Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. yirmi yedi Ekim iki Kasım haftasına hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, sizin için önemli bir gelişme e, bu hafta yirmi altı Ekim'de Mars burcunuza geçecek. Mars Oğlak burcunda beş Aralık'a kadar kalacak. Bu dönem içerisinde enerjiniz, motivasyonunuz yükselecektir. Günlük işlerinizde, kariyer hedeflerinizde daha kararlı, hırslı ve sabırlı bir şekilde çalışabilirsiniz. Oldukça çalışkan bir dönemdesiniz. Ancak tabii ki Mars burada zaman zaman biraz agresyon yaratabilir. İlişkilerinizde öfkelenebilirsiniz, stres yapabilir, sakarlık ve kazalar veya ateşli hastalıklar, bunlara karşı da biraz dikkat etmemiz gerekecek dönem dönem sevgili oğlaklar. Evet, e, bu hafta özellikle yirmi sekiz Ekim ve yirmi dokuz Ekim'de Ay sizin burcunuzda, dolayısıyla oldukça aktif olabilirsiniz e, ve çok daha sosyal hayatta kendinizi gösterebilirsiniz. E, işle ilgili konular biraz daha ön plana çıkıyor. Ancak e, özellikle iş ortamında üstlerinizle olan ilişkilere veya ailede e, ebeveynlerle olan ilişkilere de dikkat etmeniz gerekiyor. Burada biraz e, ilişkilerde e, stresli anlarda yaşayabilirsiniz. Özellikle yirmi sekiz Ekim'de. otuz Ekim otuz bir Ekim'de Ay Kova burcunda ilerlerken sizin de ilgi odağınız biraz daha parayla ilgili kavramlar olacak. Bir alışverişe çıkmanız mümkün. E, arzu ettiğiniz bir ürünü satın alabilirsiniz e, bu dönemde. E, hafta sonunda Ay Balık burcuna e, geçişi yaptığında özellikle cumartesi akşamından itibaren e, kısa bir seyahate çıkabilirsiniz veya kardeşlerle e, bir araya gelmeniz mümkün. E, özellikle eşinizle veya yakınlarınızla yapacağınız e, keyifli, romantik küçük seyahatler e, sizi de hem ruhsal olarak hem bedensel olarak dinlendirebilir sevgili oğlaklar. Evet, haftanın genel enerjileri böyle. Lütfen hafta içerisinde hazırladığımız günlük burç videolarını da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.